Limandan bile çıkamayabiliriz.
Evet.
Son anda kaptanlar tutuklanabilir. Son anda havalimanlarında bizler tutuklanabiliriz. Yahut yola çıkarız, daha bir metre ilerlemeden bir askeri müdahaleyle karşılaşabiliriz. O gizli otellerden kaçırılmalar, tutuklanmalar, hatta endişe ettik. Eğer ulaşamazsak bazı arkadaşlarımıza ispatlayamayız da. Yani kamera kayıtları ortadan siliniyordu.
Gemi öngörünüz nedir sayı olarak?
Düzinelerce olduğunu söyleyebilirim. İlk defa medya manipülasyonu ya da 80 yıllık algıyla inşa ettikleri bir sistem, Siyonizmin kitleleri yönlendirme sistemi yerle bir oldu. Yani şu an bana ne hissediyorum diye sorarsanız ben vicdan azabı hissediyorum.
Selamünaleyküm. Ben Davut Taşkıran. Yanımda Adana Medeniyet Başkanı Mehmet Emin Işık Hocam'la beraber güzel bir konuk ağırladık. Global Sumud Flotilla Delegasyonu'nun Türkiye Koordinatörü Doktor Hüseyin Durmaz bizlerle olacak. Çok merak ettiğimiz soruları, sizin de merak ettiğiniz soruları kendisine yönelteceğiz. İnşallah cevaplarımızı da sizlerle paylaşacağız. Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İyisiniz.
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ben de
Sağ olun.
Sağ olun.
vakıf adına teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Davetimizi kırmadığınız için tekrardan hoş geldiniz hocam.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Doktor Hüseyin Durmaz hocam Global Sumud Flotilla'nın delegasyonu Türkiye sorumlusudur. Bu açıdan sorularımızı bizzat merkezinden, bizzat yetkilisinden aldığımızı bilmenizi istiyorum. Bu şekilde yönelteceğiz sorularımızı inşallah. Hocam, organizasyon içeriği nasıl ilerliyor ve içinde kimler var? Şu an katılımla ilgili önemli gördüğünüz katılımcılar, yani medyanın da önemsediği isimler var mı? Süreci biraz anlatır mısınız hocam? Nasıl ilerliyoruz şu an?
Tabii şimdi biliyorsunuz özellikle Gazze'de yaşanan son süreç yeni bir dinamiğin, yeni bir sosyolojinin doğmasına sebebiyet verdi. 7 Ekim'den bugüne hepimiz meydanlara indik, sokaklara indik, imza kampanyaları, programlar, eylemler yaptık ama bu yaptığımız eylemlerle bir türlü Gazze'deki ablukayı kıracak ya da soykırımı durduracak bir kıvama getiremedik. Bu noktada biz kendimize şöyle bir hedef koyduk. Yani öyle bir adım atmalıyız ki ya da öyle bir sınırları zorlayan bir eylem tasarlamalıyız ki bu ablukayı kırabilelim. Bu minvalde biliyorsunuz deniz yoluyla abluka kırmak için hamleler oldu. O dönem eş zamanlı Tunus'tan Sumud konvoyu yola çıktı karayoluyla ve bizler de sizlerin de katılmış olduğu Global March to Gaza olarak karayoluyla 80 ülkeden 10.000 insan ablukayı kırmak için bir irade göstermiştik. Orada yaşanan süreçleri biliyorsunuz. Engellendik, müdahale edildik ve daha sonra dedik ki o zaman bu kez tüm bu organizasyonlar birleşip Dördüncü dalgayı beraber yapalım ve bu vesileyle Özgürlük Filosu, Sumud Konvoyu, Global March to Gaza, bir de Malezya'nın Sumud Nusantara adlı organizasyonu bir araya gelerek bir üst çatı inşa ettik. Global Sumud Flotilla. Ve bu üst çatının bir amacı, bir hedefi var. Gazze'deki ablukayı kırmak. Bunun için de yaptığımız analizler neticesinde en etkili yöntemin deniz yoluyla ablukayı kırmak olacağına karar verdik. Ama biliyorsunuz deniz yoluyla daha önce yapılmış girişimler var. Başarılı olanlar var, başarısız olanlar var. Başarılı olmak, bu ablukayı kırabilmek için onlarca, düzinelerce gemiyle yola çıkacak bir çalışmanın içerisindeyiz. Yani bu çalışma her dinden, her milletten, her inançtan, her siyasi görüşten, ideolojiden, herkesi, yani vicdan sahibi olan herkesi bünyesinde barındıran ve bir tek amacı Gazze'deki soykırımı durdurmak ve ablukayı kırmak olan amacı kendine hedef kılmış tamamıyla bir küresel vicdan hareketi.
Bu hocam kısa bir Mısır değerlendirmesi alabilir miyiz? Aslında şeye geçmeden, filoya geçmeden. Çünkü bu değerlendirmeyle filoyu bir arada en azından halkın da dinleyenlerin de doğru şekilde anlaması için. Mısır değerlendirmeniz nasıl hocam? Nasıl bir izlenim bıraktı sizde?
Tabii şimdi bildiğiniz gibi yani insanlar Gazze'deki ablukayı durdurmak için çözüm arayışındalardı. Yani refaha yürümek, sınıra yürümek bir dile getirilen bir fikirdi. Bize ait orijinal bir fikir değildi ama bu fikrin ete kemiğe bürünmesi ya da bir plan, strateji dahilinde harekete geçmesi için bir tasarım gerekiyordu.
Evet.
Biz o kısmı yapmış olduk ve dedik ki öyle bir hamle yapalım. Onlarca ülkeden insan, binlerce insan refaha yürüyelim. Bunun için çalışmalar yaptık, ekipler kurduk. Avrupa merkezli bir çalışma yürüttük. Biz sahada İsrail'in bu eylemi, bu yürüyüşü manipüle edebileceği teknikleri önceden analiz etmiştik. O yüzden Türkiye'yi zayıf tuttuk. Hatta kamuoyu şunu iyi bilir, uzun bir süre kimsenin bu yürüyüşten haberi bile olmadı. Son 1-2 hafta kala Türkiye'nin gündemine girdi ve çok ciddi bir talep oldu.
Evet. Katılım da oldu. Katılım istediler ama gelemediler yani.
Evet, ama bu stratejinin bir parçasıydı. Yani Türkiye'nin böyle bir harekette sahada işte Mısır iç savaş çıkarmak için Türkiye'den ajanlar gönderdi şeklinde ya da Müslümanlar bunu böyle yapıyor gibi bir algı oluşmasın diye bu bilinçli bir hamleydi. Sonra gittik hep beraber, 80 ülkeden on binlerce insan geldi. Bu tarihi bir eylemdi. Yani o sahneleri hatırlıyorsunuz. Yaşadınız, soludunuz. İnsanların bir amacı vardı ve oradan Gazze'ye ulaşabilmek, ablukayı kırabilmek. Ama son 2 güne kadar Mısır'la olan iletişimimiz iyiyken özellikle Avrupa'daki arkadaşların diplomatik görüşmeler neticesinde İzin alabilme durumu bile oluşmuşken son 2 gün kala İsrailli Savunma Bakanı'nın açıklaması Mısır'ın tavır değişikliğine ve bu eylemi manipüle etmek için bir hamle yapmasına yol açtı. Ve bildiğiniz gibi otobüslerle yola çıkacakken önce otobüs şoförlerimiz tehdit edildi, otobüslere el koyuldu. Sonra taksi ve bir takım imkanlarla gitmek istedi.
Oteller almamaya başladı bize. <laughs>
Otellerden toplanıldı, insanlar bölündü, müdahale edildi. Bir köşe kovalamacası gibi, istihbarat faaliyetleriymiş gibi bir tablo ortaya çıktı. Ama o gün bir şey değişti. Bu yönüyle biz bu yürüyüşün çok başarılı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü birlikte farklı görüşlerimize rağmen küresel bir hareket yapabiliriz.
Evet.
Ve insanlarda bir heyecan oluştu ve yeni şeyler üretilmeye.
Çok önemli.
Şimdi o güne kadar bir tıka
Hocam cesaret güncellemesi de oldu diyebilir miyiz yani halk için? Yani kimsenin aklına gelecek bir şeydi. İsteniyordu ama cesaret edilemiyordu.
kesinlikle.
Bu cesaret edilmiş oldu.
Evet. Aynen öyle ve yani şöyle bir tablonun içindeydik. Yani arzumuz, niyetimiz var ama bir çıkış bulamıyoruz. Ama demek ki çılgın görünen, yapılması mümkün olmadığı düşünülen şeyler aslında yapılabilirmiş.
Ben sizi aradım hocam, dediğiniz çok ufotik bir şey. Yani yapılması zor. Mısır'ı biliyorum.
Evet.
Evet.
Mısır'daki yönetimi biliyoruz. Yani siz inandınız, inşallah olacak ve gerçekten ben de size <laughs> inandım geldim. Yoksa ilk başta çok ön yargılıydım.
Allah razı olsun.
Fakat şunu gördük gerçekten dünyanın birçok yerinden hiç tanımadığımız o güzel insanlar, gerçekten siz de oradaydınız. O samimi insanlar yani dövülmelerine, hakaret edilmelerine rağmen dik durdular.
Dik durdular.
Kesinlikle.
Yani biz Müslümanlar gibi yani bunu bir aslında insani, vicdani bir şey olduğunu gördük. Her ne kadar İslami kaygılarımız varsa da ama insanlık ölmemiş. Onu da orada gördük.
Evet.
Ayrı bir sevincimiz vardı yani.
Evet. Yani kesinlikle bu kısım çok önemli. Biz İslam dünyasının içinde bulunduğu şartları doğru analiz ettiğimizde gönlümüzden geçen temenniler farklı olsa da bir realitenin içerisindeyiz ve bu realite bu krizi çözemiyor. Ama Gazze ile yeni bir süreç doğdu ve insanlık bir yol ayrımında. Yani ilk defa medya manipülasyonu ya da 80 yıllık algıyla inşa ettikleri bir sistem, Siyonizmin kitleleri yönlendirme sistemi yerle bir oldu.
Evet.
Batı dünyası Siyonizmin gerçek yüzünü gördü. Yani biz bunu konferanslarla, meydan eylemleriyle yıllarca yapsak anlatamazdık.
İzah edemezdik. Evet.
Ama kendi elleriyle dünya açısından ne kadar büyük tehdit olduklarını göstermiş oldular. Bu yeni bir konjüktür.
Evet.
Ve gerçekten bu noktada da insanlar bunun farkında ve bu sürecin bitmesini, bu Siyonizm tehdidinin ortadan kalkması için irade koyuyorlar. O yüzden Gazze meselesi artık tüm dünyayı ilgilendiren, Sadece Müslümanların değil, tüm insanlığın meselesi, tüm vicdan sahiplerinin meselesi.
Global Sumud Flotilla hareketinin amacını nasıl açıklayabilirsiniz bize?
Şimdi bu hareketin amacı Gazze'deki soykırımı durdurmak ve ablukayı kırmak. Bunu yaparken de ortak değerler üzerinden gitmek. Hani az önce ifade ettik, Gazze artık insanlığın meselesi. O halde insan olma temelinde vicdan sahibi olan herkes bu sürecin bir parçası. Rengi, inancı, kimliği, camiası, cemaati, siyasi partisi, görüşü ne olursa olsun kalbinde vicdan taşıyan herkes bu organizasyonun bir parçasıdır, paydaşıdır, doğal destekçisidir. O sebeple bize düşen bu temel dinamiği, birleşme ruhunu, farklılıkları bir tarafa bırakıp yeryüzünün en büyük kötülüğünü durdurma iradesini hep birlikte ortaya koymak. Bundan dolayı da bu organizasyon hiçbir devletin, hiçbir siyasi partinin, hiçbir cemaatin, hiçbir büyük ismin ya da hiçbir ekibin kontrolü altında değil, tamamen ortak akılla, istişareyle, insani temelde, sivil, şiddet içermeyen bir mekanizmayla inşa edildi.
Bu çok önemli hocam. Burası çok önemli. Özellikle bilgi kirliliği var ortamda. Yani kimin yönettiği, ya katılımcıları bir nevi yöneten zannediyorlar. Biz buradan bir kez daha söyleyelim. Tek yetkili Türkiye'de sizsiniz. Bu haberlerin biz kötü yorumlamıyoruz ama yani bu haberleri ortaya atanların elbette ki amacı biz de katılıyoruz, biz de içindeyiz demek istiyorlardır muhtemelen. Ama farklı algılanabiliyor. Burada hocam bunu bir kez daha ifade etmiş oldu. Hiçbir siyasi partinin ya da cemaatin güdümünde değil diyorsunuz.
Yani ben size daha bir şey ifade edeyim. Mesela dikkat ettiyseniz koordinatör kelimesi kullandık. Bilmiyorum acaba izleyiciler ne düşünür? Hiç buna dikkat çeken var mı? Lider, başkan, reis, alleme, bu kavramları kullanmadık.
Hoca,
Çünkü bu bir kolektif iş. Yani bizim pozisyonumuzda evet koordine etmek.
Sivil bir hareket.
Yani hani bir başkanlık bir şey havasıyla değil. O yüzden zaten herkesin işi diyoruz. Yani bu ve bu koordinatörlük halkası da bizim için bir gurur değil, bir vicdan azabı. Yani şu an bana ne hissediyorum diye sorarsanız ben vicdan azabı hissediyorum. 2 yıl oldu yani 2 yıldır biz bu kadar insan kaynağına, bu kadar imkana, tarihte hiç olmadığımız kadar güce sahip olduğumuz halde biz Gazze'deki savaşı durduramıyoruz.
sorumluluk.
Biz savaşın içinde değiliz. Bize düşen kısım bu zulmü durdurmak.
Ya en az hocam, yani aç olan bebeklere, Hasta olan insanlara yardım gönderemiyoruz.
Evet.
Bolluk içindeyken, yani
Kesinlikle.
Evet hocam. Kesinlikle.
büyük bir lütuf içindeyken, yani dünya bir bolluk içindeyken bunu yapamıyoruz. Bu daha da acı verici bir şey yani. Hani savaşlar belki devletlerin işidir ama bizler de bir sivil inisiyatif bunu yapamamak daha ayrı bir acı veriyor ve daha ayrı bir etkiliyor diyebilirim hocam yani.
Kesinlikle. Aynen öyle. İşte bu sebepten dolayı hissettiğimiz duygu vicdan azabı. Yani bu noktada şunu altını çizerek söyleyebilirim. Bizler Gazze'ye karşı sorumluyuz. O halka borçluyuz. Onlar insanlığa çok şey öğrettiler. O sebeple yani yeteneği olan, kabiliyeti olan, imkanı olan herkes bu sürecin içerisine dahil olsun. Bu süreçte tamamıyla niyetimizi, düşüncemizi de ablukayı kırmaya hedefleyeceğiz ve kolektif olmaya, birlikte omuz omuza hareket etmeye dönük bir zihin yapısına çevireceğiz kendimizi.
Allah razı olsun. Hocam bizim Muhammed Emin hocamla beraber merak ettiğimiz, konuştuğumuz, böyle sürekli istişaresini yaptığımız bir konu var. Olası riskler nelerdir hocam? Çünkü iki lokasyon belirlediniz. 31 Ağustos İspanya dediniz. 4 Eylül Tunus dediniz.
Evet.
Çünkü insanlar yani bu seyahati bir turistik seyahat olarak düşünmemeleri lazım.
Evet. Nasıl gerçekleşeceğini merak ediyorlar. Evet. Evet.
Bunun artı eksileri, sıkıntıları anlamaları lazım, anlatmamız lazım. Belki de merak edenler de çok. Hani biz Mısır'a gittik az çok düşünebiliyoruz <laughs> nelere karşılaşacağımızı ama fakat bunda nasıl bir şey var hocam?
Gördük. Bunda nasıl olacak hocam? Bunda da
<laughs> Biraz
Evet.
öngörünüz nedir yani bununla ilgili?
Yani Allah razı olsun. Bu önemli bir soruydu. Bunu kamuoyuna da açıklamakta fayda var. Şimdi dünyanın en büyük kötülüğüne, bir ur gibi, tümör gibi bütün dünyayı sarmış bir kötülüğe karşı harekete geçiyorsunuz.
Evet.
Haliyle risk ve tehdit şeyi çok yüksek. Şimdi biz iki lokasyondan yola çıkıyoruz. Ama tabii kamuoyuna açıklamadığımız bazı başka lokasyonlar da var. Yani sayılarla ilgili açıklanmayan şeyler var. Bunlar tedbir amaçlı, takdir edersiniz.
Anladım.
Şimdi bu sürecin ilk basın duyurusunu yaptıktan sonra İsrail'in engellemek için hamle yapacağını öngörüyorduk. İlk hamlelerini de akredite olmuş kaptanları engellemek için yaptılar.
Yap.
İngiltere üzerinden kaptan belgesi ve sigorta evrakları ayağıyla gemilerimizi sürecek kaptanları engellemeye çalışıyorlar. Bilirsiniz, kaptansız bir gemi yola çıkamaz.
Evet.
Bu bir. İkincisi, İsrail'in bizi sahada kendi için müdahale zemini oluşturmak ya da dünya kamuoyunu tekrar arkasına alabilmek için radikalizmle suçlayabilir. O yüzden bu eylemin sivil, şiddetsiz, hiç kimsenin kontrolü altında olmadığının bilinmesi önemli. 44 ülke, biz de Türkiye olarak bu 44 ülkeden biriyiz.
Anladım.
<laughs> Evet.
Bu işin başında, merkezinde ya da bu işin motoru da değiliz.
Haliyle Avrupalı vicdan sahibi insanların ön planda olduğu bir çalışma. Doğal olarak buna karşı da böyle bir iddiada bulunamazlar. İkincisi, daha önce yaşanan şeyler, yani gemilere siyanür atmaktan tutun, hediye adıyla siz yarın gemiye bineceksiniz, size işte biri hediye verecek, bu tarz şeylerin gemiye bindirilmemesi, içinde bir uyuşturucu olabilir, silah olabilir. Bu bakın bunların niyeti Gazze değil, bunların niyeti başka şeklinde algılatmak için.
Belki de bir bomba paketidir hocam yani.
Kesinlikle. Yani şunu söyleyeyim, limandan bile çıkamayabiliriz.
Evet.
Evet.
Son anda kaptanlar tutuklanabilir. Son anda havalimanlarında bizler tutuklanabiliriz. Yahut yola çıkarız, daha bir metre ilerlemeden bir askeri müdahaleyle karşılaşabiliriz. Yani bunların hepsi olası risk.
Risk.
Gazze sahiline, Gazze şeridine ulaştık. İçeri giremeyebiliriz. İsrail orada sert bir müdahale edebilir, tutuklayabilir, askeri müdahalede bulunabilir. Yani bunların hepsini bilmek zorundayız. Burada bize düşen o halkın mücadele eden, açlıkla boğuşan ama vazgeçmeyen o halkın yardımına koşmak için her türlü riski göze almak. Bu bizim vazifemiz.
Kesinlikle hocam.
O sebeple şunu ifade edeyim. Hani bir turistik gezi değil. Mısır'da da gördünüz. O gizli otellerden kaçırılmalar, tutuklanmalar, hatta endişe ettik. Eğer ulaşamazsak bazı arkadaşlarımıza ispatlayamayız da.
Evet.
Yani kamera kayıtları ortadan siliniyordu. Burada da öyle. Yani bu bir turistik gezi değil. Bu bir şov yapacağımız bir alan değil. Yani herkesin vicdanı titreyen insanların gerek gemide olsun gerek karada onları destekleyen hepsi aynı ekip. Böyle bir ayrım yok. Tamamen ablukayı kırmak için harekete geçmesi. O sebeple bu risklerin bilinmesi çok önemli.
Hocam merak edilen sorulardan bir tanesi yine aynı bilgi kirliliğinden dolayı söylüyorum. İşte 40, 50 Türkiye için. İşte 40 gemiyle çıkıyoruz, 50 gemiyle çıkıyoruz gibi söylemler var. Özelde Türkiye genelde bütün yani ülkeleri işin içine koyduğumuzda gemi öngörünüz nedir sayı olarak?
Şimdi onu şöyle söyleyeyim. Biz düzinelerce olduğunu söyleyebilirim ama sayıyı veremem. Yani bilsem de veremem.
Evet.
Çünkü şundan, yani bu tarz bilgilerin iki sebeple gizli kalması lazım. Bir, büyük beklenti oluşturup insanların ümitlerini hayal kırıklığıyla karşılamamamız gerekiyor. İkincisi de karşı tarafın tedbir almaması gerekiyor. Hani sadece şunu söyleyeyim, şu ana kadar yapılmamış bir eylem olacak. O sebeple yani kamuoyu şunu bilsin. Hani biliyorsunuz 2007'de Gazze'ye abluka uygulandı. O süreçten yana böyle deniz misyonu çok oldu. Bunların en büyüğü, hepsini bu ayrıca selamlıyoruz. Mesela Mavi Marmara biliyorsunuz tarihi bir olaydı.
Evet.
Yakın zamanda işte Vicdan Gemisi, Madlen, Hanzala 1-1-1. Yani biz iki gemi bile gitsek bu bir başarı. Üç gemi gitsek bir başarı. Bu şunu gösteriyor. Bu bir iradenin, yani pes etmemenin. Hani Mısır'dan döndüğümüzde normalde beklenen şuydu, ya başarısız olduk, bu iş artık olmaz demek. Tam aksine insanlarda ne oldu? Bir heyecan, bir ümit. Biz bunu yapabiliriz. Bu da aynı şekilde. Belki bu dördüncü dalgayla da ablukayı
İnşallah.
Hatta şunu ekleyebiliriz.
kıramayacağız.
Mısır halkına da bir güç geldi hocam.
Kesinlikle.
Yani Mısır'daki bazen aktivistler bile çıktılar. Artık ne zamana kadar diye haberlere düştü, sosyal medyaya düştü.
Kesinlikle.
Hatta ben bilmiyorum, belki bu Mısır'da yaşadığımız bizim tam hareket saatimizle İran'ın vurulması aynı saate denk geldi hocam. Ya bu bir tesadüf değil herhalde veya <laughs> tesadüf değil yani.
Yok, tesadüf değil.
Bunun gibi bir şey bekliyor musunuz hocam?
Bekliyoruz.
Gemiler için.
Hani aynen şöyle ifade edeyim. İsrail'in İran'a saldırması belki önceden planlı yaptığı bir şey ama zamanlaması tamamen bu küresel dalgayı kırmaktı. Şimdi de bir dünya gündeminin bu küresel dalgadan kopması için hamle yapacaklarını düşünüyoruz. İran'a saldırması belki bu sefer çok etkili olmayacaktır. Suriye üzerinden zaten bir takım senaryolar yapıyor.
Yaptı.
Benim aklıma çok daha tehlikeli bir şey geliyor.
Barışı öne sürebilir mi hocam? Mesela Gazze ile ilgili bir anlaşmayı öne sürebilir mi? Yani filoyu amaçsız kılma girişimi olabilir mi?
Sürebilir. Yani eğer işte biz tırları açalım, kapıları açalım şeklinde bir durum olabilir.
Evet. Filoyu amaçsız hale getirmek.
En nihayetinde ekip bunun farkında. Yani buna karşı düşünüyorlar. O irade, o kararlılığı gösterecekler. Ama şunu kesin kes söyleyebilirim. Bir manipülasyon yapmak için bu küresel dalgayı kırmak ya da dünya gündeminden de düşürmek için mutlaka bir şeyler yapacaklar.
Evet. Takvimle ilgili hocam açıklamalarınız, yani net bir şey söyleyemiyorsunuz değil mi? Mesela izleyeceğimiz yol, işte buradan çıkacağımız tarih, bunları belirleyemiyoruz. Yoksa
Yo, onu söyleyebilirim. Hani aslında katılımcı listemiz şekillendi.
nasıl bir takvim? Evet.
Evet.
Başvurular bitti. Bugün itibariyle delegasyon komitesi de toplandı ve kimlerin katılacağı şekillendi. Süreç de 1 Eylül itibariyle bizim açımızdan başlayacak. Hep birlikte gideceğiz. Bir eğitim sürecimiz olacak. Yani buradayken de olacak, oradayken de olacak.
Oradayken.
Çünkü birçoğumuz deniz nedir, gemi nedir, gemide ne yapılır, İsrail müdahalesinde ne yapacağız, ne söyleyeceğiz, nasıl davranacağız, bunlarla ilgili geniş bir eğitim almak durumundayız.
Evet.
Hem psikolojik hem böyle
Teknik.
Kesinlikle.
teknik.
Yani daha önce Madlen'de ya da Anzala'da tutukladıkları arkadaşlar anlatıyorlar. Orada sizi tahrik edecekler, küfredecekler, hakaret edecekler, inancınıza sövecekler, sizi kışkırtıp karşı koymanız için. Yani bir fiziksel müdahalede bulunduğunuz anda elleri tetikte öldürmeye hazırlanmış, hiçbir değeri, hiçbir vicdani belirti yaşamayan bir kitle bunu yapacak ki bir hamlenizde sizi öldürsün.
Hmm.
O yüzden bu eylemin sivil ve şiddetsiz olduğu kesin kes bir kural, bir kırmızı çizgi. Onların eline fırsat vermemeliyiz müdahale etmeleri için.
Şimdi merak edenlerden bir tanesi, gemilerde erzak gidecek mi Gazze için?
Evet.
<laughs>
Evet doğru. Çok soruluyor.
İnsani yardım, protez gibi tıbbi malzemeler, temel ihtiyaç, bunlar olacak gemilerde.
Şimdi evet, insani yardım olarak Allah razı olsun.
Yani saf aktivizm olarak değil, hani
Değil, değil.
Yardım içerik.
insani yardım da içerisinde var. Ama şunu biliyoruz, yani düzinelerce gemiyle gitsek de bugün Gazze'nin ihtiyacı olan şey
Yetmez hocam.
Tabii.
devasa bir boyutta. O yüzden temel hedef biraz malzeme götürüp teslim etmek değil,
Hı hı, hı hı.
Ablukayı kırmak.
ablukayı kırmak.
Eyvallah. Allah razı olsun. Yani Türkiye'den bir camia, onlar da böyle bir hareket yaptıklarını, gemi çıkaracaklarını falan söyler. Bunun bu ekiple bir şey var mı yoksa bireysel?
Yani sizden başka bir organize var mı onu söylüyor hocam.
Evet, onu
Yani akreditasyonu yok Küresel Sumud Flotilla'yla.
isim vermek istemedim. Bir şey olmasın diye.
Yani akreditasyon yok ama farklı çalışma yapıyor olabilirler.
Evet.
Hani size de az önce de ifade ettim. 4. 5. 6. yani bu noktada bir şey diyemeyiz. Sonuç itibariyle hedefine, merkezine Gazze'yi koymuş her yapı ya da her çalışma bizim seveceğimiz ya da başarıya ulaşmasını arzu edeceğimiz bir çalışmadır.
Destekleyeceğiniz bir şey yani.
Takvimle ilgili son bir ekleme yapayım. Çıkış takvimimiz belli ama kamuoyu şunu bilmeli, katılımcılarda aksamalar, gecikmeler olabilir. Çünkü müdahaleler bekleniyor. Tam çıkacağımız anda şu kağıt eksik deyip 2 gün daha bekleyin, 3 gün daha bekleyin.
Evet hocam.
Yani yıldırmak için, vazgeçirtmek için bunlar yapılacak. O yüzden burada biz sabırlı, istikrarlı ve hedef odaklı olacağız.
İnşallah hocam. Sorularımız bu kadar. Zaten genel olarak cevapladık.
Bizi kırmadınız, geldiniz hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kamuoyuna en azından merak edilmiş şeyleri birinci ağızdan dinlemiş oldular. Biz yanıtlayınca biraz soru işaretleri kalıyor ama siz yanıtlayınca artık noktayı koymuş oluyoruz.
Allah razı olsun.
Umarım biz de sizlerle beraber zaten bulunuyoruz ve sizlerle beraber inşallah Gazze ablukasını kırmayı amaçlıyoruz. Rabbim bu güzel ameli bizlere nasip etsin.
Evet.
Bütün katılımcı kardeşlerimin de Rabbim ihlaslı bir şekilde bunu son hedefe ulaştırmasını bizlere sorunsuz bir şekilde inşallah nasip etsin.
Amin. Biz seferden sorumluyuz. Sonuçtan değil.
Evet.
Allah bizden sefere çıkmamızı istiyor. Biz de karınca misali, yani bir damla su da olsa kardeşlerimizin yaşadıkları bu sıkıntılara bir böyle bir nebze de olsa acaba bir şey olur mu? Ve kardeşliğimizi yerine getirebilir miyiz?
İnşallah.
İnşallah hayırlı olur. İnşallah çıkılan bu yol bereketlidir.
İnşallah hocam.
Allah'ın rızasını taşıyor. Rabbimin de bir hesabı var diyorum. Onların bir hesabı, oyunları varsa en büyük tuzağı da Allah Azze ve Celle muhakkak Kur'an'dır. Rabbim hayır etsin. Allah razı olsun. Ben de teşekkür ediyorum bizi kırmadığınız için, geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sizin söyleyeceğiniz varsa son olarak hocam.
Son bir mesaj vereyim. <clears throat> Yani bu tarihi günlerde ve Gazze için yapılacak bu süreçte bugüne kadar yapılmış tüm eylemlerin birikimi bu. Yani birden yumurtadan çıkan bir şey değil.
Evet.
Hepinizin ilk günden beri meydana inmesinin, koşturmasının, mücadele etmesinin, gözyaşı dökmesinin, fedakarlık etmesinin bir zirvesi, neticesi. O yüzden bu hepinizin eylemi. Nerede bulunursanız, nerede olursanız olun, bulunduğumuz pozisyon mühim değil. Gemide mi oluruz, karada mı oluruz, medyada mı oluruz?
Evet.
Ama hep birlikte olduğumuz sürece biz bu şerri ve bu kötülüğü yenmeyi başarabiliriz.
İnşallah.
Hepinizin tüm gücüyle bu sürecin parçası olmanızı ve desteklemenizi istiyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Konumuz oldunuz.
Allah razı olsun.
Sizlere teşekkür ederiz. İnşallah ilerleyen süreçte de herhangi bir güncelleme, durumla ilgili, koordinatörle ilgili yani güncelleme olursa zaten hocamızla irtibattayız. Sizinle paylaşmaya inşallah hazırız. Siz de bu süreçte medya kanalıyla, sosyal medya üzerinden bize desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun inşallah.